Arkadaşlar ben Furkan, bugün yeni arkadaşlar, yanımda kimse yok. Umarım da güzel video arkadaşlar. Bugün galiba on üçüncü veya on dördüncü bölümdeyiz. Ve umarım da güzel video söylediğim gibi hemen şu baltayı da aldık. Şöyle bir dalmak istiyorum. Mertay. O aga. Kusura bakma. Tamam. Onu öldürmeyeceğim şimdilik. O çünkü adam gibi adam, neyse. Şuradan hemen şöyle gidelim gidelim gidelim. E, umarım da videoyu çıkarabiliriz. Oğlum durmadan teamlere ölüyorum Deathmatch'te. Az önce team vardı Deathmatch'te, onlara öldüm falan filan, değişik olaylar oldu. Umarım da videoyu çıkarabiliriz arkadaşlar. Bugün konumda e, Badlion'un sikten boktan mapleri. İlk defa şu an par etmiş ki çıktı, çok mutluyum. E, şunları atalım hemen yukarıya doğru. Mertay senle team olsam hiçbir fikrim yok ama. Hmm. Buradaki chestleri açmışlardır lan. Bilmiyorum ama bakmaktan zarar gelmez. Şuna bakalım hemen. Şöyle. dokuz al. Yok aga, almamışlar. Tamam. İyi beyler. Şöyle hemen giy falan. Yok. Uf. Ok yaparım. Hani ok yaparım, ok. Ok iyi. Şuraya iki tane koyalım. Nice. dört. Oha, on iki tane okumuz var. Tamam, çok iyi ya. Ee, az siktir ya, yokmuş. Az siktir. Neyse buluruz. Ee, her zamanki gibi arkadaşlar geçtiğimizde başlayacağım konuya. Şunu al. Şunu da al. Hepsini siktir et amına koyayım. Sikten boktan şeyler. Yani ya sikten boktan değil de bizde var yani, neyse. Şunu aç. O iş, o iş. Efsane set. Elmasımız falan da var. Şu bokları birazdan boşaltacağım. on altı okumuz oldu. Bayağı iyi ya, gayet iyi. Ee, bu arada arkadaşlar videoyu hala like atmadıysanız burada videoyu durdurup like atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Şunu da açmayı unutmuşuz. Açalım hemen. Şuraya atalım amına koyayım, ne yapacağız? Hiç uğraşamam, çakmak yak da şey yap da. Çakmam giderim. Hop şunu al. Gel. Yefe. Aha, tamam. Yay var mı abi? Bu adamın dibi beyler, ben ondan dolayı arkadaşla team olacağım. Yay. Buldum. Gel. Tamam. on altı tane falan okumuz var. İki tane demirimiz var. Hemen şuradan demir kılıç yapayım.
Let's go, şuraya doğru gidelim. Gel aga. Bak. Mert, Mert Ay'a selamlar beyler buradan. Hem selam yollamamı istedi. Neyse şöyle hemen. Uf, bir kaç tane adam falan keseceğiz. İşte umarım da video çıkar. Emerald dörtten Emerald beşe düşmüşüm, o da kötü. Neyse, keyfim çok seksi değil mi beyler? Ee, hemen bir e, konuya başlayayım. Badlion'un sikten boktan mapleri var arkadaşlar. Mesela aman koyayım, eskiden Survival Games dört falan, işte Par yetmiş iki olsun, Zone seksen beş olsun, güzel güzel mapler vardı. Şu an siktiler. İki tane stick versene. Üf, o da yok. Neyse. Ok, no problem. Adam mı var lan? Yok, yanlış görmüşüm. Adam. Suda oklarız o arkadaşı. Ne yapıyorsun amına koyayım? Liman P V P. At. Bö. Helal. Adam unranked'mış zaten. Şunu atalım. Şu. Şu demir kılıcı atalım. Al. Demir kılıç. Elmas var mı? Neyse böyle hemen ortaya doğru gidelim. Bir adam kestik. Son beş kişi kalmış. Ben ben o Mert saymazsak üç kişi var. üç kişi de umarım, az önce üç team vardı bu arada. Ha, bir videoda da şey uç, uçan hacker çıktı amına koyayım. Adam nasıl uçuyor bir görmeniz lazım. Adam böyle işte kaçıyor, oyun ya yeni başladı. Amına koyayım kaçıyorum, adam havadan uçuyor önüme geçiyor bak. Beyler onu da e, ilk başta koyarım videonun. E, işte çok değişik bir adamdı neyse. Bir dakika, stick var lan, niye yok yapmıyorum. Şöyle gidelim ortaya doğru ve şurada adam var. Bak onu fark et. Gel gülüm.
Adam. Şu adamı da kesersek çok güzel olabilir. Tam vurdum bir tane. Oo, orada bir tane daha adam var. Team'ine çekti bizi ya. Team'e mi hiçbir fikrim yok ama. Got any patates? Patates. Dolanıyor zamanı. Adam bizi dolandırıyor. Neyse hemen onu da kesersek şu arkasındaki şu, e, adamı da keseceğiz. <sighs> Neyse konuya başlamış mıydım hiçbir fikrim yok. Ne? Şimdiden başlayayım. Gel gel. Al. Al. Ee, ka Aa, Mert kesmiş ya. İki kill olacaktı yoksa. Mert mi kesti lan? Aa aynen ok atmış amına koyayım. Ben de dedim. Ben kestim sandım da neyse siktir edin. Gel. Yok sal. Bek. Salma. Bekle. Ee, lan. Neyse. Ee, <laughs> elmas kılıç yapıyorum ben. Çok proyum. Elmas kılıcım var mı? Var mı? Yoksa demir bu. Şunları atalım. Ee, şu kalsın. Kaç ok var? Ebesin.
At. Hepsini bana. Şey yapacağım. beş beş paylaşırız. beş tane olsun amına koyayım, bu ne? beş iki beş. Yok bu. Bir tane yeter. As helal olsun. Helal. Neyse ben yine de video açacağım. Helal olsun Mert arkadaşımıza da, orada güzel bir rekt attı. Ben orada şey yapamadım. Ee, evet. Onu da güzel video olmuş arkadaşlar. Tekrar görüşmek. Ee, işte söylediğim gibi işte biraz devam ettireceğim işte lobide. Ee, bu eskiden işte Survival Games olsun, Zone seksen beş, Par yetmiş iki falan olsun. Çok güzel mapler çıkıyordu. Artık siktimin mapleri çıkıyor amına koyayım. Sikten boktan mapler yapmışlar. Oz olsun bu bir şey, bubblegum mı öyle, bubblegum mı değişik siktimin mapleri. Neyse beyler, e, maplerin amına koyayım. E, umarım yakın zamanda düzeltirler çünkü sikten boktan mapler çıkıyor. E, ama artık alıştık amına koyayım buna da. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. E, tekrar görüşmek üzere. Mert'e de helal olsun. Çok iyi kesti orada benim. E, evet diyelim. Görüşürüz beyler. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.